Hoş geldin reisim.
Sen de hoş geldin Zafer. Baban nasıl?
Her gün size dua ediyor reisim. Hayriye anamız için de ne diyeyim, nasıl diyeyim bilemiyorum. Allah anamızın mekanını cennet kılsın reisim.
Bütün ananın cennetidir mekanı zaten Zafer. Allah evlatlarına acısın.
Amin reisim.
Gel, gel.
Çay kahve ne emredersin reisim?
Şu dışarıdakilere bir sorun bakayım. Bahar Hanım neredeymiş?
Bahar Hanım, Ceylan yengenin yeni asistanı herhalde değil mi reisim? Ceylan yengeyle beraber çıktılar. Siz gelmeden hemen önce.
Ne saçmalıyorsun Zafer, ne asistanı, ne diyorsun?
Vallahi reisim, Ceylan yengeyle Sinep'e gittiler. Bana da reisine söylersin gelince dedi.
Ver şu telefonunu bana. Lan versene telefonunu.
Ben onu çaldırdım reisim. Zaten ben de konuyu başkasından duymayın diye onunla alakalı konuşmaya gelmiştim.
Lan başlatma şimdi konuna monuna, bana bir telefon ver.
Reisim, sana kötü bir haberim var.
Duydum, duydum, tamam. Ceylan sonunda ne yapmış etmiş, Bahar'ı kaldırmış otelden.
Yok, ben onu bilmiyorum reis.
Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun?
Hızır Ali, sözlüsü Didem, Ömür yenge, bir de bizim Adnan. Hepsini taramışlar.
Ne biçim anlatıyorsun Suat? Kimseye bir şey olmamış reis. Merak edilecek bir şey yok.
Ver şu telefonunu bana.
Kardeş Bahar Hanım kim?
Reisin dostu.
Lan size sabahtan beri bana bir telefon alın diyorum, telefon. Telefon alın diyorum.
Tamirden geldi gelecek reisim. Niye masraf ediyoruz?
Herkes vursun lan birbirine. Herkes birbirini vursun, gebersin, birbirini vurmayanın da.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.